Evet arkadaşlar, e, şimdi kuruluma geçiyoruz. Reboot System yaptığımızda e, ROM'u flashladıktan sonra No O S installed diye uyarı verebilir. Siz yine de flashlayın, ROM açılacaktır. Wipe kısmına Advanced Wipe'a geliyorum. Cihazımdaki yazılımı kaldırmak için ne varsa seçiyorum. MicroSD kart ve U S B O T G hariç ve flashlıyorum. Evet arkadaşlar, şuradan PostmarketOS'a geliyorum ve seçiyorum. Sonra kaydırıyorum. Ee, öncelikle şunu söylemem lazım. Hangi recovery'de flashladığınız önemli değil. Hepsini de kullanabilirsiniz. Fakat e, bu ROM geliştirme aşamasında olduğu için şu anlık konuşma ve aramalar veya S M S mesajlaşması yapılmıyor. Yani sim kartı takılıyken kullanamıyorsunuz. Ee, birisinden aramaya çalıştığım aramayı denedim, çalıştırdım ve telefonu kapalı olarak algıladı. O yüzden hatı başka telefonda kullanıyorum şu anlık. Yani e, hat takılamadığının ve telefonu arama görüşmesi, S M S mesajları atılamadığını bilerek bu ROM'u kullanma, kullanmanızı öneririm. Gündelik kullanıcısı olmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, ROM kuruldu. Burada gördüğünüz gibi Failed to mount system root diyor. O sıkıntı değil. Ee, PostmarketOS'u flashladıktan sonra çıkıyor. Önemli değil. System'a basıyorum. Bu logo oynuyor gördüğünüz gibi. Ama biraz sonra logo gidiyor ve siyah ekranda kalıyor. Bu siyah ekranda da uzun bir süre kalıyor. Siz sanki cihaz açılmıyor, boot etmiyor gibi düşüne, düşünebilirsiniz. Öyle hissedebilirsiniz. Fakat sabırla bekleyin, illaki açılacaktır elinde sonunda. Bazen beş dakika kadar uzayabiliyor. Açılsın, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, PostmarketOS'umuz hazır. Dediğim gibi sim kartı takınca e, çalışmıyor. I M E I vesaire yok. E, hafıza kartını denedim ama algılamıyor sanırsam. U S B O T G ile U S B taktım, onu da algılamadı. Zaten şuradan da yazılardan göreceğiniz üzere tam belli olmuyor ama bilgisayar olarak algılıyor kendisini. Yani bir laptop vari olarak düşünebilirsiniz. Laptopa Ubuntu kurduğunuzu ya da Linux kurduğunuzu düşünün. Onun gibi oluyor. Şuradaki PostmarketOS simgesine basıp ayarlar butonuna basıyorum. Ekran çok küçük olduğu için onun boyutunu ayarlayalım öncelikle. Ayarlar yöneticisine basıyorum. Bu gelen kısımdan ikinci de donanım yazıyor. Donanımdan şu ekranı seçiyorum. Şuradan ölçekli bir x yazıyor. Ölçekteki bir x'i iki x yapmam gerekiyor. iki x yapıyorum. Ve birazdan ayarlar düzel. Uygula dediğimde yapılandırmayı kaydet diyorum.
Arkadaşlar nedense şu an düzelmedi ama deminki işlemde iki x yapınca düzelmesi lazım, olması lazım. Ben yeniden başlattığımda olacaktır galiba yanılmıyorsam. Şuradan terminali açıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci uygulamam. Ekran küçük olduğu için okunması biraz zor. Şurada klavye simgesi var, ona basıyorum. Ekranı büyütmediğim için klavye biraz küçük kalıyor. Ee, U S B O T G ile bilgisayarınızdaki klavyeyi de takabilirsiniz. Firefox ve Telegram nasıl kurulur onu göstereceğim. Şuraya sudo yazıyorum. A P K. Bunu zaten açıklama kısmına vereceğim bu ikisinin şey kodunu. Ekran küçük olduğu için yazmak biraz zor. Evet, sudo apk add mobile tire config tire firefox, sonra boşluk tekrar firefox tire E S R, enter'a basıyorum. Sonra burada bizden şifremizi istiyor. Kullanıcı adımız user. Orada zaten password for user diyor. Şifremiz ise bir iki üç dört beş. Tekrar enter'a bastım. Şu an kuruyor. Kurulsun, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an kodumuzda hata verdi. Bazen olabiliyor. E, o zaman root yetkisi vermemiz gerekiyor terminale. Bunun için de sudo boşluk tire i yazıyorum. Ve tekrar enterlıyorum. Sudo yazamamışız. Gördüğünüz gibi şu an root oluştu. Tekrar kodu buraya gireceğim.
Evet, şu an kontrol yapıyor. Kurulsun, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, e, yine hata verdi. Çünkü internet açık değil. İnterneti açmamız gerekiyor. Wi-Fi'ye bağlanacağız. Şurada görüyorsunuz. Şöyle küçücük bir Bluetooth simgesi var. Bluetooth simgesinin altında yüklenen bir resim, yüklenme işareti var. Ona basıyoruz. Tabi basabilirsem. Gördüğünüz gibi kablosuza altta kullanılabilir ağlar diye bir seçenek var. Onu seçiyorum. Oradan kendi internetinize bağlanmanız gerekiyor. Ben internete bağlanıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an internete bağladım. Gördüğünüz gibi fare üzerinden işlemleri yapacağım. Enter'a basıyorum ve şu an indiriyor. Ee, internete bağlı olduğu için gördüğünüz gibi şurada küçük ama birazcık zor görünüyor. Yapacak bir şey yok. Evet, şu anda indirdi. Şuraya basıyorum. Hemen bir kontrol yapalım. Şu an inmemiş. Y'ye basmamız gerekiyormuş. Buradan soruya Y dedik ve şu an indiriyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi kurulup kurulmadığını kontrol edelim. Gördüğünüz gibi ikinci sırada Firefox E S R var. Buradan açıyoruz. Bu pencereyi kapatalım. Firefox biraz geç açılıyor. Onun nedenini tam bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi açılıyor. Buradan istediğimiz şekilde arayabiliriz. Tabii ben bazen deniyorum. E, YouTube'a girmiyor. Site crash veriyor. Yani sadece YouTube'da değil, bazı sitelerde crash veriyor. Girmiyor. Bazı sitelerde giriyor sorunsuz. Onun nedenini çözebilmiş değilim. Şuradan kapatalım. Ondan sonra şuradan terminali tekrar açalım. Ve Telegram'ı kuralım. Şöyle. A P K boşluk A D D tekrar boşluk Telegram tire desktop yazıyorum.
A P K'yı yanlış yazmışım. Tabii ki de burada sudo i yani root klasörünü kullanmamız, root'u kullanmamız daha iyi olacaktır. Çünkü bazen Telegram komutunda, Telegram indirme komutunda algılayamayabiliyor. Sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden root kullanmak daha iyi olur. Şu anlık şimdi root'tayım. Şu an indiriyor. Buna da yes diyorum. İndirsin, geri geleceğim. Tamam, başla. Evet arkadaşlar, Telegram şu an kuruldu. Terminali kapatıyorum. Şuradan gösterelim. Telegram Desktop yani Telegram'ın Windows ve Linux için çıkarmış olduğu bilgisayar uygulamasını kurduk. Ee, bu da biraz geç açılıyor. Hesap girişi yaparak başka bir cihazda Telegram'ınızı açın. Buradan hesap girişi yaparak Q R kodu okutarak hesabınızı açabilirsiniz. Fakat sıkıntı çıkabiliyor. Ne gibi sıkıntı çıkabiliyor? Bazen şey yapabiliyor. Ee, Telegram kapattıktan sonra tekrar açtığınızda hesabınızı kapatmış olabiliyor. Tekrar hesap giriş yapmanız gerekebiliyor. O pek problem değil. Bir de şunu söyleyeyim. Son olarak bazı arkadaşlar şuradaki tarayıcı sekmesini, simgesini görüp de buna basmış olabilir. Bazen tabi buna bastıktan sonra burada uyarı soruyor bize. Uyarı üzerinden hiçbir uygulama yok kısmından diğere basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şuradan hiçbir uygulama seçilmedi diyor. Buradan diğeri seçiyorum. Diğerden bu gelen kısımdan şuradaki butona bastım. Buradan da Firefox E S R seçeneğini seçeceğim. Firefox E S R'yi seçtim. Tamam dedim. Tekrar tamam dedim. Artık Firefox'u açacak. Gördüğünüz gibi buna da basınca artık Firefox'u açar hale getirdik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.